Bir zamanlar tropikal ormanın derinliklerinde minik bir aslan yavrusu yaşardı. Adı Rüzgar değil, Kararlıydı. Kararlı, her sabah güneşin doğuşunu seyrederken gününün harika geçeceğini hissederdi. Ancak bu sabah farklıydı. Küçük aslanın yüreği huzursuzdu. Orman birden çok sessizleşmişti ve bu durum onu gerginleştirmişti. Üzerindeki gerginliği atmak için Kararlı arkadaşlarıyla oynamaya karar verdi. En iyi dostu zıplayan Güçlüydü. Güçlü bir zıplayıcı olan maymun neşeyle ağaçtan ağaca atlıyordu. Kararlı ona katıldı ama içi rahat etmiyordu. Oynarken aniden bir ses duydular. Ses yaprakların hışırtısıyla karışıyordu ve gizemli bir gölge belirdi. Kararlı ve Güçlü gölgenin ne olduğunu anlamak için daha dikkatli bakmaya karar verdiler. İçlerinde bir korku vardı. Gölge kocaman bir gri bulut gibiydi. Ormanda yankılanan sesler Kararlı'nın kalbini daha da hızlandırdı. Ama arkadaşları da yanındaydı. Birlikte yürümeye başladılar ve gizemi çözmek için gölgenin ardından gittiler. Gölgeler arasında bir şekil belirdi. Bu başka bir orman sakiniydi. Adı Uzun Yapraklıydı ve telaşlı görünüyordu. Kararlı, Uzun Yapraklının yanına vardığında onun da gergin olduğunu anladı. Ormana bir şeyler olmuştu. Uzun Yapraklı yakındaki bir nehrin taştığını ve suyun bitki örtüsünü yok etmeye başladığını anlattı. En kararlı bir plan yapmalıydılar. Ormandaki hayvanları topladı ve herkesin yardım etmesini istedi. Gerginlik yerini umuda bıraktı. Küçük Kararlı, lider olmak için cesur bir adım attı. Herkesi birleştirdi ve nehri tekrar yatağına yönlendirdiler. Sonunda gergin anlar sona erdi ve orman yeniden huzura kavuştu. Kararlı ve arkadaşları kahraman ilan edildi. Kararlı artık sadece bir aslan yavrusu değil, aynı zamanda ormanın cesur bir koruyucusuydu.
Hemen indirin ve her gün yeni hikayeleri keşfedin.